Her girdiğimde bu ses çıkmak zorunda mı ya? Girişi yapamadım. Hepinize merhaba oyun severler. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy oynuyoruz. Söz verdiğim gibi ilk birinciyi yükledim. İkiyi yüklüyorum. Şimdi yani yüklüyorum derken oynuyorum. Arkadaşlar burada bu var. Gördüğünüz gibi. Buradan çıkalım arkadaşlar. Şimdi ikinci night diyor. İkinci night oynayacağız. İkinci night'la bırakacağımı söyledim. Yorumlarda yanlışım olursa üçüncü night'la bitirecektim diye yazarsınız. Oyunumuza girelim. Çok uzatmadan hadi girelim. Arkadaşlar bu arada birinci bölümünde like atmayı like atmanızı söyledim. Ama yani siz bağlı, siz atın yani. Söylemiyorum kimseye. Atın atın demiyorum. Ya şimdi direkt bu burada. Ya kardeşim konuşacaksan aç sen de ya. Of. No. Bu burada. Chica hareket etmemiş. Foxy yerinde. Eski yerinde duruyor halen daha. Kapımız kapalı. Tamam. Saat daha 1. Chica hareket etmiyor. Bu arada orada böyle gözü kapalı oturan karakter adını dilimin ucunda da söyleyemiyorum. Hatırlayamıyorum pek. Ama bir gün araştırıp bulacağım sizin için. Evet. Arkadaşlar bu videoya abone olup like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşımla şu an bir fight yapıyoruz. Kim kimi geçer diye. Arkadaşım 90 küsur abone. Yani bana yardım ederseniz çok sevinirim. Çok yardımcı olursunuz bana. Çok uzatmadan hala eski yerinde Chica hareket etmiş. Chica'mız buradaymış arkadaşlar. Evet. Freddy'miz.
<coughs> Ne dediğini duydunuz mu? Dedi ki bu videoya hemen abone olup like atın yoksa sizi korkuturum dedi. Evet. Yalan atsın. Biliyorum. Evet. Oh my god. Tahmin etmiştim dostum. Git buradan şimdi. Kapıyı sana açmayacağım. Git la. Ha gider misin pony? Paşkit. Adam ol. Nerede lan Bonnie? Oh buradaymış. Korktum. Korktum. Arkadaşlar burada 4. Night'ta, 3. Night'ta bitireceğim. 4. 3. Night'a kadar yani. Arkadaşlar bu mutfak sesi size öbür videoda açıklamayı yazdım. Okursanız ben size burada okuyorum. Merhaba arkadaşlar. Yazdığımı okuyorum. Merhaba. Bu size bla bla işte çeki neyse yazdım okumayacağım. Direkt size anlatacağım. Arkadaşlar bu benim annem bulaşık yıkamıyor burada. Chica işte mutfaktaki tabak, çanak, tava, mava her şeyle oynuyor. Düşürüyor. Sonra ses geliyor. Yani yorumlarda yazarsınız senin annen bulaşık yakıyor sen o sırada şey mi attınız diye. Arkadaşlar maalesef 500'den fazla basamak şey yazsaydım da olurdu. Maalesef 100 tane harf yazabiliyoruz. Maalesef YouTube'da onu açmasını deneyeceğim. Üçüncü night'teyiz arkadaşlar. Üçüncü bölümde oyunu bitireceğiz. Ama üçüncü bölüm yarın gelecek. Evet, üçüncü night. Üçüncü night'ı bitirince ben oyunu bitireceğim. Çünkü 5 dakika oldu. Ben 10 dakikada bitiriyorum videoları. Niye? Çünkü alış Chica.
Eski pratiklerimize sökmez. Arkadaşlar Scott Cawthon bu oyunu geliştirici, her şeyi yapan bu, hiçbir kişiye ihtiyaç duymadı. Kendisi yaptı bu oyunu. İlk çıktığı oyun. Ben size hikayesini anlatayım mı oynarken? Şimdi Scott Cawthon diye bir adam var, tamam mı? Bir tane oyun oynuyor. Oyun yapmış. İnsanlar da bu oyunla, video oyunuyla dalga geçiyorlar. Scott Cawthon da üzülmek yerine, pes etmek yerine diyor ki ben korku oyunu yaptıysam, korku karakterine benziyorsa o zaman ben de korku oyunu yapayım demiş. İşte 2014 yılında, doğru biliyorum, Ağustos, 11 Ağustos 2014, 11 Ağustos hatırlıyorum. 11 Ağustos'ta şey oldu. Bizim şey doldu. Doldu. Doldu aynen. Mük Türkçe arkadaşlar. Arkadaşlar neden yüzümü göstermiyorum? Çünkü kameram yok. Bilgisayardan video çekiyorum. Bilgisayara yüklesem babam ağzıma yapar. Böyle eski yerinde. Chica'mız burada. Bu ne lan? Arkadaşlar bilmiyorum bu ses ne? Ben bu gerçek hayattan gerçekleşiyor bu arada. Ne olduğundan emin değilim. Chica'nın bu arada ayak parmağında bir tane, iki tane şey var. Parmak. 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 Arkadaşlar 2014 yılı 11 Ağustos'ta FNAF 1 oyun çıktı. Bu yüzden Pixel bence güzel. Karakteri iyi tasarlanmış. Normalde birinci oyunda Puppet'la balon çocuk olacakmış. Ama bunu ikinci oyuna ertelemiş. O yüzden ikinci oyunda duruyor. Bu ikinci oyunu da şeyde oynayacağız. Nedir? FNAF 1'i bitirince evet, birisi 2B'de, birisi 4A'da. Mük.
Meşa yok mu lan? Ha süttür. Ha süttür. Arkadaşlar burada küfür ettiğimi biliyorsunuz. Küfür etmediğimi biliyorsunuz. Yani şu an videoya adını vermek istemediğim küfür sanıyorsunuz ama değil. Ha süttür. Erdem videosunu izlerseniz diyor ki sen eczaneye gittin. Erdem diyor ki ya ne yapayım Allah aşkına, obezite olmuşsun. O da Erdem de diyor ki ha süttür. O yüzden yediğinden doymuyorsun diyor falan. Öyle süt veriyor. Lan oğlum size geleceksiniz gelin ya. Birisi 2B'de birisi 4B'de gelin ama ya. Gel çıkar. Gel korkma korkma. Allah belanı versin. Bonnie o kadar çekingen değil. Çekinmiş arkadaşlar. Kaça gitmiş? O süttür. Geçtik be. Tahmin etmiyordum. Bugün videomuz bu kadar. Kendinize bakın. Bay bay.